Evet, bu sefer 90 değil de 45 vermiş arkadaşlar. Ama çözüm mantığımız aynı olacak. Yani 45 olsa ne olurdu? Dan hareketle çözeceğiz soruyu. A, B, C 45'ten küçük. Bakın A, B, C şu açı, bu açı şöyle diyorum küçüktür 45 diyorum. Evet, bunu da bu şekilde yazdık. Şimdi 9 kök 2 var, 21 var, x var. Verilenlere göre AC, x'in alacağı en büyük tam sayı değer, x'in alacağı en büyük tam sayı değer kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi diyorum ki burası tam 45 olsaydı. Yani bir üçgen çizeceğim şimdi. Tam da 45'miş gibi çizeyim. Daha güzel olsun. Evet, burası 45 olsaydı arkadaşlar. Şimdi 9 kök 2 var bakın elimizde. Şuradan şimdi bu 45'i nasıl kullanırım? 45'i dik üçgende kullanırım değil mi? O yüzden şuradan bir dik indiriyorum. Ve ikizkenar dik üçgen elde etmiş oluyorum. Burası 9 kök 2 ise şu uzunluklar 9'a 9 olmaz mı? BC'nin tamamına 21 demişti arkadaşlar. O zaman buraya ne kaldı? 12 kaldı. Ve şuradaki dik üçgenden 9, 12, 15 üçgeni elde etmiş oluyorum. Yani sonuç. Eğer burası tam 45 olursa x uzunluğu 15 olur. Bize diyor ki burası 45 değil. 45'ten daha küçük. 45'ten daha küçükse bu şu anlama gelir. Bu kolları kapatacağız. İçe doğru kapatacağız. Bakın 45'ten daha küçük. Ben bu 6 kök 2'yi şöyle birazcık aşağıya indireyim. Buradan buraya aldım bakın. Uzunluğunu değiştirmeden alıyorum tabii ki. Burası 45'ten küçük oldu artık. Bakın az önce 45'te daha küçük bir açı oldu. Ne oldu arkadaşlar dikkat ederseniz? Kısalmadı mı bu kenar? Tam 45 iken 15'ti. O zaman bizim x dediğimiz uzunluk 15'ten küçük olmalı sonucuna varıyoruz bakın. Tam 45 iken burası 15 oluyordu. Demek ki kısaldığına göre 15'ten küçük olmalı sonucuna varıyoruz. Diğer kriterimizde ikisinin farkından büyük olmalı. Evet, burada azıcık tahmin yürüteceğiz yine. 9 kök 2 arkadaşlar kaçtır yaklaşık? 9 kök 2 köklü ifadeler bakınız. Hadi bakalım. 9 içeriye 81 olarak girer. Kök 162.
Kök 162'de az önce söylemiştik. 13'ün karesi arkadaşlar 169'dur. 13'ün 13 yani 169'dan biraz küçük olduğu için biz buna yaklaşık 12,8 diyelim. İkisinin farkı ne olur bu durumda arkadaşlar? 21'den 12,8 çıkartırsak ondalıklı sayılarla çıkarma yapıyoruz. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Buradan bir tane almıştık. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada da hiçbir şey kalmadı. 8,2 elde ediyoruz arkadaşlar. Yani alt sınırımız 8,2'ymiş. Dolayısıyla gerçi x'in alabileceği en büyüğü soruyormuş bize. Direkt 14 diyebilirdik aslında ama alabileceği kaç tam sayı değer vardır diyebilir. O zaman bu aralıktaki sayıları sayacağız arkadaşlar. Tam sayıların kaç tane olduğunu. Evet, yöntemimiz budur. Eğer dar açı geniş açı sınırlaması verirse. Bakalım burada da bir 90'dan küçük durumu var. BAC açısı küçüktür 90 diyor arkadaşlar. BAC açısı yani şu açı 90'dan küçükmüş. Dar açıymış arkadaşlar bu açı. Olduğuna göre değişen BC üzerinde değişen bir nokta. X'in en küçük tam sayı değeri kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın yine kolları hareket ettirdiğinizi düşünün. X'in şimdi eğer biz bu kolları birbirine yanaştırırsak, bakın şöyle kolları birbirine yanaştırdığımızı düşünün. Bu buraya geldi. Yani şu uzunluğu bozmadan götürüyorum. Bu nokta etrafında döndürüyorum. Öyle düşünün. Bunu da yine uzunluğu bozmadan böyle buraya getiriyorum. C noktasını buraya getirdik. B noktasını da buraya getirdik. Yeni BC uzunluğumuz bakın burası oldu. Ne oldu pekala ben bunu yapınca? Bakın X az önce bu kadardı. Şimdi bu kadar oldu. Uzadı yani X. Bizden X'in en küçük tam sayı değerini istiyor. O zaman biz şunu düşünmeliyiz. Ben bu kolları çok öyle içe hareket ettirmeyeceğim. Yani hafiften mümkün olan en az içe hareket ettireceğim. Niye içe hareket ettirmek zorundayım? Çünkü burayı dar açı yapmak zorundayım. Şimdi ilk düşünmem ne? Düşüncem ne? Burası 90 olsaydı ne olurdu x uzunluğu? Onu düşüneceğim. Tam 90 olsaydı.
90 olsaydı x uzunluğu ne olurdu? 8 kök 2 burada var. 8 kök 2 burada var. 8 kök 2, 8 kök 2 arkadaşlar burası 16 olur biliyorsunuz. Ve bir muhteşem üçlümüz vardı. Kenar ortay. Bakın dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay çizersek buna muhteşem üçlü diyorduk. Bir de burada ikizkenar dik üçgen olduğu için arkadaşlar şurası da 90 olur. Yani hem açıortay hem yükseklik durumu oluşur. Yani biz burayı 8 8 bölmüş oluruz. Dolayısıyla burası da 8 olur. Yani demek istediğim şudur. Eğer burası tam 90 olsaydı x'in uzunluğu 8 olacaktı. Biz ne dedik? Burayı dar açı yapmak zorundayız. Yani azıcık azıcık da olsa bu kolları kapatacağız dar açıya dönüşebilmesi için. Biz bunu azıcık kapattığımızda x de azıcık uzayacak. Yani x'in 8'den büyük bir değer olması lazım arkadaşlar. Tam sayı dediği için 8'den büyük en küçük tam sayı 9'dur diyebiliriz. Evet, burada da x'in alabileceği değerler hangi aralık, sayı aralığındadır demiş. Şimdi arkadaşlar üçgen eşitsizliğimizi biliyoruz ama o eşitsizliği bütün kenarlar için, eşitsizliğin bütün kenarlar için sağlanması lazım. Şimdi şöyle diyeceğim öncelikle 17 var elimizde, o yüzden 17 ikisinin toplamından, ikisinin toplamı nedir? 5x artı 2'den küçük olmalı. İkisinin farkından da büyük olmalı. Şimdi arkadaşlar 2x artı 4 mü büyüktür? 3x eksi 2 mi büyüktür? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani sonuçta x'e göre değişir bunun hangisinin büyük olduğu. O yüzden mutlak değeri kullanacağız arkadaşlar burada. Mutlak değer diyorum. Hadi şundan şunu çıkartalım. 3x'ten 2x çıkarsa x kalır. Eksi 2'den 4 çıkarsa eksi 6 olur. Var mı burada problem? İki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden de büyük olmalı üçüncü kenarımız. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar hemen şu kısmı alalım. 2'yi karşıya attım. 15 5x. 5'e böldüm her iki tarafı. 3 büyük olmalı sonucuna vardık. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz x eksi 6'nın mutlak değeri 17'den küçük olmalı. Şimdi arkadaşlar bu bir mutlak değerli eşitsizlik durumu. Evet, bir mutlak değer bir sayıdan küçük olduğunda ne yapıyorduk? Diyorduk ki demek ki mutlak değerin içindeki sayı yani x eksi 6 17 ile eksi 17 arasında bir değer olmalı diyorduk. Küçük olduğunda böyle eksi 17 ile artı 17 arasında alıyorduk içerideki sayıyı hatırlayacak olursanız. Evet, eksi 6'yı her iki tarafa yansıtıyorum. Eksi 6 gitti. Burası eksi 11 oldu. Artı olarak gitti tabii ki iki tarafa. X'imiz var. Burası da 23 oldu. Şimdi x'imiz her ikisini de sağlamak zorunda. Yani 3'ten büyük olmak zorunda olduğu için zaten eksi 11'den büyük olmuş oluyor. Yani şu şartı burada şunu sağlatırsak eğer bu zaten sağlanmış oluyor. Sadece buradan ne geldi? Bir üst sınır geldi dikkat ederseniz. Yani alt sınırımız 3, üst sınırımız 23. X dediğimiz sayımız 3 ile 23 arasında değerler alabilir. Tabii bu tam bu değerleri alamıyor arkadaşlar. Eşitlik yok dikkat ederseniz. O yüzden ne yapıyoruz? Açık aralıkla gösteriyoruz. Yani normal küme paranteziyle gösteriyoruz. En kısası AC 1 diyorum. BC'ye 2 diyorum. AB'ye de 3 diyorum. En uzun kenarımız 3 numaralı kenar. Ona göre hareket edelim. X kaç farklı tam sayı değer alabilir diyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz şuraya da neyse Y diyelim, tamam. Buraya da Y dersek arkadaşlar. En uzun kenarımız 3 numaraydı. Yani 72 dereceden küçük olmalı. 2 numara X 72'den küçük olmalı. Y ne arkadaşlar? Y'den de büyük olmalı. Böyle bir sıralamamız var. Bu arada şunu biliyoruz. X artı Y artı 72'nin 180 olmak zorunda olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla X artı Y ne olmalı? 110, 108'den küçük olmalı. Şimdi arkadaşlar X ile Y birbirine eşit olsaydı ne olurdu? X eşit, Y eşit 54 olurdu değil mi? Toplamlarının 108 olabilmesi için. O yüzden ama burada eşitlik yok. Dedik ki X'in Y'den büyük olması gerekiyor. O yüzden bunu azıcık bir tane kaydırsak sola, yani X'e 55 desek, Y'ye de 53 desek. Topladığımızda 108 olması lazım. Yani x'in alabileceği en küçük tam sayı değer 55 olmak zorunda. Çünkü y'den büyük olması gerekiyor. En büyük olarak da burada görüyorsunuz 72 var. Yani x 53'ten büyük, 72'den küçük olmalı şeklinde bir aralık yazabiliriz. Kaç farklı tam sayı değer alabilir diyor arkadaşlar. Başlangıcı 55, bitişi 71 olduğu için ne yapıyorum? 71 eksi 55 bölü 1 birer birer arttırıyorum. Artı 1 bana terim sayısını verecektir. Evet, buradan 16 geliyor. Artı 1'den 17 sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar.